Herkese merhaba, ben Ceyda.
Merhaba, ben de Ada. Bugün sizlere Teknofest'e katılacağımız projeden bahsedeceğiz.
Bizim projemiz yüksek sesli ortamlarda sesi kulak sağlığımızı bozmayacak bir düzeye getirmek için tasarlanmıştır.
Bu projenin hedef kitlesi ise 7'den 70'e bütün herkesi ilgilendiriyor.
Gürültü kirliliğinin olduğu yerde, mesela inşaat işçileri,
Eğlence merkezinde çalışanlar veya havaalanında çalışanlar, işte biz CAGU olarak
tüm bu sorunları çözmek için çabalıyoruz.
gürültü kirliliği kulak sağlığını olumsuz etkiler.
Gürültü kirliliğine maruz kalan kişilerde baş ağrısı, davranış bozuklukları ve kas yorgunluğu görülebilir ve iş verim gücü düşer.
Taşıt araçları gürültü kaynağıdır. Taşıt araçları gürültü kaynağı olarak en başta gelmektedir. Kamyon, otobüs ve otomobil sayısının artması önemli derecede gürültü kirliliğine neden olur.
Sadece taşıtlar değil, sosyal donanım yani mutfak araç gereçleri, müzik aletleri, klima veya eğlence yerlerinin sayısı da artmaktadır.
Her ne kadar sessiz araçlar tasarlanmaya çalışsa da aynı anda çalışan tüm aletler gürültü kirliliğine sebep olur. Peki 3 Mart İşitme Sağlığı Günü neden var o zaman?
Kulak sağlığına daha da çok farkındalık yapmak için 3 Mart Kulak Sağlığı Günü yapılmış.
İşte biz bu projeyi bu tür sorunlara çözüm olmak için tasarladık. Yöntemimiz ise
Arduino ve Tinkercad kullanarak az çok sesi hayata geçireceğiz.
CAGU olarak.
Cagu